Son günlerde Türkiye gündeminde tarihi gelişmeler yaşanıyor, terör örgütünün silah bırakacağı yönündeki açıklamalar, barışa dair umutları yeniden gündeme taşıdı. Ve bu gelişmeler yalnızca bir sürecin değil, aynı zamanda milyonlarca mapus yakını için hayati öneme sahip infaz düzenlemesi beklentisinin de fitilini ateşledi. 7 Temmuz'da DEM Parti heyeti, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile çok önemli bir görüşme gerçekleştirdi. Heyette yer alan Van Milletvekili Pervin Buldan ve Mardin Milletvekili Mithat Sancar, bu görüşmeyi tarihi olarak nitelendirdi. Aynı heyet, 9 Temmuz'da Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'la da masaya oturacak. Görüşmeler basına kapalı yapılıyor ama aktarılan açıklamalar çok çarpıcı. Sürecin yeni bir aşamaya geçildiği ve artık adım atma zamanının geldiği vurgulanıyor. İmralı cezaevinde örgüt lideri Abdullah Öcalan ile yapılan 2,5 saatlik görüşmede, Öcalan'ın da yeni aşamayı desteklediği ve sorumluluk alma zamanı dediği belirtildi. DEM Parti'nin hedefi açık, bu sürecin hem siyasal hem hukuksal anlamda geniş bir normalleşmeye dönüşmesi. İşte bu noktada, en çok merak edilen soru şu, bu görüşmeler, infaz düzenlemesine kapı aralayacak mı? Cevap net, evet, güçlü bir ihtimal. Çünkü DEM Parti, daha önce Adalet Bakanı'yla yaptığı görüşmelerde doğrudan infaz yasası, hasta mahkumlar, terörle mücadele yasası ve hatta umut hakkı gibi son derece kapsamlı başlıkları gündeme getirmişti. Bu talepler sadece ideolojik değil, aynı zamanda teknik ve hukuki bir dönüşüm çağrısı içeriyor. DEM Parti'nin odaklandığı konular arasında terörle mücadele yasalarının esnetilmesi ve cezaevlerindeki çözüm süreci döneminden kalan çok sayıda hükümlüye yönelik yeni adımlar da yer alıyor. Ancak kritik olan şu, bu düzenlemeler yalnızca belli bir kesimi değil, cezaevinde bulunan yüz binlerce kişiyi kapsayabilecek bir infaz paketi ile genişletilebilir. Bu yüzden infaz düzenlemesi bekleyen milyonlar, bugünlerde yaşanan gelişmeleri büyük bir dikkatle takip ediyor. İktidarın ve muhalefetin farklı kanatlarıyla yürütülen bu temas trafiği, tıpkı geçmiş çözüm süreci dönemlerinde olduğu gibi, yeni bir yasal düzenlemeyle sonuçlanabilir. Terör örgütünün silah bırakma süreci ne kadar sembolikse, arkasından gelecek olan infaz indirimi, şartlı tahliye oranları ve bazı suç gruplarına yönelik esneklikler o kadar gerçek olabilir. Şunu açıkça söylemek gerekiyor, DEM Parti, yalnızca kendi tabanına değil, geniş bir kesime yönelik bir infaz talebini dillendiriyor.